Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kek deneyeceğiz. Serra da yanımda. Paket böyle. Evet. Yeşil paket var. Limonlu arkadaşlar.
Evet.
Üstünde de yazıyor. Pop kek deniyor. İçi. Gözükmüyor zaten. Göstereceğim. Bakalım nasıl tadı. Ters tutuyorum. Biraz şey olmuş burada. Şöyle. Biraz dağılmış. Ama burada parçaları var.
Bana da bir ısık verecek herhalde.
Deniyoruz. Şöyle bir şey. Evet. Bu elim tadı hakikaten.
Denemediyseniz biz size veriyoruz. Merak etmeyin yani.
Her yerde var yani. Bak
Evet. Dağılır filan.
Vermiyoruz.
Aa, daha şimdi.
Ya Zehra küçüktüsü. Onun üzerinden kaç puan?
Onun üzerinden
Puanlıyor şimdi.
7 vereyim. Ama tadı aşırı güzel.
Ben onun üzerinden buna 10 veriyorum.
Bayağı susatıyor insanı.
Evet.
Ah. Susatıyor. Özür dilerim tabakta için geliyor. Yani o salat salat.
İçinden şey çıkıyor. Çıkmıyormuş. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, benim biraz işim var. O yüzden hemen gitmem lazım. Bay bay herkese.
Ne işin var acaba?
Öptüm bay. Tablet izlemem lazım.
Del ya. Videoyu bitirelim.
Evet, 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 evet. Şarkı nasıl da? Bay.
Bay bay.
Üzerinden kaç veriyorsunuz sen? Hadi bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.